Hoş.
Hocam bunlar bize yiyecek bak bak görüyorsun. Sakin ol.
Uzun yıllardan beri coğrafyada gözlemler yapmaktayım. Özellikle canlı popülasyonu ilgili gözlemler. Tabi bu gözlemler yaparken bir takım korkutucu olaylarla da karşılaştım. Biliyorsunuz ki bölgedeki bazı hayvanlar çok vahşi iken bazıları yarı evcil, yarı vahşi. İnsanlar bunu bir köpek gibi görüp veya bir kedi gibi görüp besleme eğilimi olabiliyor veya yavru bir ayıysa onu böyle kucaklama eğilimi oluyor şefkatane. Tabi bu insanlarımızın güzel duygular ama şunu unutmamalıyız ki hakeza bu hayvanları beslerken bu hayvanlar yapay beslenmesi onlar için zararlı olabileceği gibi bunu besleyen insanlar da ciddi bir şekilde saldırıya maruz kalabilir. Bu tabi bunlar tanık olduğumuz kadarıyla bazıları ciddi bir şekilde yaralandı. Bazıları hafif yaralandı ama çok şükür ölenler olmadı. Burada e, vatandaşlarımız elbette tamam bunu şefkatane, merhametane yapıyorlar. Bunlara iyilik yapmaya çalışıyor ama bu hayvanlar zaten doğal ortamda bu bitkileri, bu erzakları bulabiliyorlar. Elle beslemelerine gerek yok. Gördüğünüz üzere videolarda da görüldüğü gibi şiddete maruz kalabilirler. Ben bunların en yavru hallerinden en yetişkin hallerine kadar tanıklık ettim. Tabii bu hayvanlar e, kolay kolay evcilleşmez. E, bu hayvanları insanlar e, yarı evcil, yarı e, vahşi formda olduğu için bir yönü de vahşi e, yönü var. Ve bu ciddi bir şekilde insanları yaraladı. Kuduz aşısı olanlar oldu, e, ciddi bir şekilde yaralananlar oldu, kesi, e, pençe yaraları oldu. E, bilindiği üzere yani bu hayvanlar e, kolay kolay evcilleşmez. İnsanlar onların o görüntülerine aldanıp e, yanlış bir şekilde yanlış uygulamalar yapabilmekteler. Tabii e, dünyada çok güzel örnekleri var. Mesela bazı ülkeler bugün nesli tükenmekte olan kaplanları tekrardan çoğaltıp doğal ortama kazandırıp turist çekme eğilimi olmakta. Bu yanında Çin'de biliyorsunuz panda popülasyonunu ciddi bir şekilde arttırdı ve bunu turizme kazandırma eğilimi oldu. Biz de bu coğrafyada hani sadece bu hayvanları korumanın yanında turizme bu şekilde kazandırabiliriz. Bölgeyi sadece vahşi hayvanların yaşam alanı şekilde oluşturup insanların ulaşabilecekleri alanları sınırlandırarak E, turizm açısından da ciddi e, kazançlar e, ile kazandırabilir. E, bölgeye aslında e, biz fark etmesek zaten sürekli yabancı turistler de geliyor. Almanya'dan gelenler var, Avustralya, İspanya'dan, biz bunlara çok tanıklık ediyoruz.